Fonksiyonlar bir ünitesinin üçüncü dersiyle devam ediyoruz. Bu dersimizde fonksiyonlarda değer bulmayı göreceğiz arkadaşlar. Kitabımızın sorularına geçmeden önce size basit örneklerle birkaç hatırlatma yapacağım. Bize bir fx fonksiyonu verilip o fonksiyonda herhangi bir noktanın değeri sorulursa x yerine ne geldiğine bakıyoruz arkadaşlar. Eksi iki ve bunu fonksiyonda x yerine her yere yazıyoruz. Yani f eksi iki eşittir üç çarpı eksi iki eksi beşten eksi altı eksi beş eksi on bir olarak f eksi iki değerini buluyorduk. Fonksiyonumuz sadece fx şeklinde, yani tek bir değişken ve katsayısı bir olacak şekilde bulunuyorsa bunu düzenli fonksiyon diyorduk. X'in yanında gizli katsayı olan birden başka fark halinde, toplam halinde, bölüm ya da çarpım halinde başka bir sayı yoksa buna düzenli fonksiyon diyoruz. Ve burada x yerine direkt bize sorulan değeri yazarak buluyoruz. Ancak fonksiyonda içeride x'ten başka bir değerler de varsa buna düzensiz fonksiyon diyoruz. Ve burada x yerine bir önceki soruda olduğu gibi direkt sorulan değeri yazarsanız şunu görüyorsunuz. f iki artı beşten f yediyi bulmuş oluyorsunuz siz. Ama biz neyi arıyoruz? f ikiyi. O zaman burada şöyle düşüneceksin. İçeride x yerine ne yazarsam içi iki olur. Eğer bunu direkt göremezseniz, ki her zaman görmek kolay olmayacak, karmaşık ifadeler de olacak içeride. İçerideki ifadeyi yapmak istediğiniz değere eşitliyorsunuz. ikiye eşitledik burada ve x'i yalnız bıraktığınızda x yerine yazmanız gereken değeri buluyorsunuz. Bu durumda x yerine eksi üç yazdığında bakın içerisi ne oluyor? Eksi üç artı beşten iki oluyor. Ve tabi sağ tarafta da x yerine ne yazacağım? iki değil yine bakın. Burada ne yazıyorsam içeride dışarıda da onu yazacağım. Yani eksi üç. Dolayısıyla üç eksi dört çarpı eksi üçten artı on beş olarak değerimiz bulunacaktır. Bir diğeri fonksiyon sıralı ikili şeklinde verilirse eğer, yani bir değil de birden fazla değişken bilinmeyen varsa bize yine sıralı ikili olarak bir noktanın değeri sorulur. Burada birinci bileşen x olduğu için x yerine eksi bir yazacağız. İkinci bileşen y olduğu için y yerine de iki yazacağız. Dolayısıyla f eksi bir iki değeri şu şekilde bulunuyor. dört çarpı y yerine iki yazıyorum. Eksi üç çarpı x yerine eksi bir yazıyorum. Buradan sekiz eksi üçten cevabımız beş olarak bulunacaktır. Bir diğer karşımıza çıkan soru şekli ise bize x cinsinden tanımlanan bir fonksiyon verilmiş ve yine düzenli değil, bakın içeride sadece x yok. Başka bir değişken türünden değer soruluyor. Bize herhangi bir sayının değeri f iki, f eksi iki, f beş gibi bir değer sorulduğunda nasıl hareket ediyorsak burada da aynı şekilde hareket edeceğiz. Yani x yerine burada ne yazarsam içerisi a eksi iki olur. Bunu direkt göremezsek arkadaşlar yine içerideki değeri yapmak istediğimiz değeri eşitleyip x'i yalnız bırakıyoruz. Buradan x eşittir a eksi üç bölü iki olarak bulunuyor. Demek ki içeride x yerine bunu yazınca içi a eksi iki oluyormuş. Bakalım f iki çarpı a eksi üç bölü iki artı bir şeklinde yazdım içeriye. Eşittir. Tabi sağ tarafta da ne yapacağım? X yerine a eksi üç bölü iki yazacağım. Bakın burada ikiler gitti. A eksi üç artı birden de içerisine geldi. A eksi iki geldi. Aradığımız ifadeye ulaştık. Burayı da düzenlersek iki ile üçü çarpıyorum. altı. Bu eksiyi de paya dağıtıyorum. Eksi a artı üç bölü iki. Biraz daha düzenleme yaparsak dokuz eksi a bölü iki olarak a cinsinden eşiti bulunmuş olacaktır. Ve son olarak şu fonksiyon türümüze bir bakalım. Bu da çok önemli bir soru tipi arkadaşlar. Birden fazla yaklaşım yöntemi olabilir ama ben özellikle bilmenizi istediğim bir yöntemle yapacağım. Yoksa normalde bakın yine şunu düşünebilirsiniz. X kare artı dörtte x yerine ne yazarsam içerisi elli olur. dörde ne eklersem elli olur? kırk altı. O zaman kare alacağım için kök kırk altı yazarım diye düşünebilirim. Şimdi bunun yerine ben şu yöntemle yapacağım. Öncelikle soruyu sağ üst köşeye tekrar yazayım. F x kare artı dört eşittir. Şu sağ taraftaki ifadede tam kareli ifadeyi açıyorum bakın. X kare artı altı x artı dokuz eksi altı x var bir de yanında. Şunlar gitti. F x kare artı dört eşittir x kare artı dokuz geldi. Şimdi az önceki yaptığımız yaklaşımla düşünürsek yine bakın daha kolay artık. Kök kırk altı yazarsam yerine kırk artı altı dokuzdan elli beş olarak bulunuyor cevap direkt. Ama şunu da göstermek istiyorum burada. Fonksiyonun içindeki ifadeyi aynen dışarıda elde edebilirsek değişken değiştirme yapabiliriz. Yani daha basit bir hale getirebiliriz fonksiyonu. Şöyle ki fx kare artı dört eşittir. Burada bir x kare var. Bir de yanına artı dört koyayım ki içeridekiyle aynı olsun. Şimdi bunun x kare artı dokuz olması gerek değil mi? Orijinalini bozamam. dört koyduğuma göre geriye kaç koymam lazım ki dokuz olsun? Artı beş. Şimdi bakın içeridekiyle şu ifade aynı. Ben diyorum ki bunun tamamı atıyorum m olsun. O zaman burası da m olacak. Bu durumda fonksiyon fm eşittir m artı beş oldu bakın. Daha basit bir hale geldi. Şimdi f elli nedir? M yerine elli yaz. F elli eşittir elli artı beşten elli beş olarak cevap bulunuyor. Evet, bu şekilde temelden birkaç hatırlatma yaptıktan sonra şimdi kitabımızın sorularına geçebiliriz. Birinci sorumuzda uygun koşullarda f düzensiz fonksiyonu şu şekilde verilmiş bize. F eksi iki artı f dört toplamı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar az önce anlattığım alıştırmalarda gösterdiğim yöntemlerin dışında bir yöntemi de bu soru üzerinde göstermek istiyorum sizlere. Normalde ilk akla gelebilecek yöntem nedir? F eksi ikiyi bulurken mesela şu içerideki ifadede x yerine ne yazarsam eksi iki olur diye düşünüp içerideki ifadeyi eksi ikiye eşitleyerek x'i yalnız bırakırız. Ama şimdi burada hem eksi ikiyi hem dördü tek tek böyle eşitleyerek bulmak ve bir de çıkan değeri sağ taraftaki bu rasyonel ifadede yerine yazmak biraz zahmetli bir iş arkadaşlar. Burada şöyle bir düşünceyle hareket edeceğiz. Bakın dikkat ederseniz içerideki ifadeyle dışarıdaki ifadenin paydaları aynı arkadaşlar. Acaba ben bunları taraf tarafa toplasam ya da çıkarsam sonucu bir reel sayı elde edebiliyor muyum? Bunlardan kastım içerideki ve dışarıdaki ifadeleri. Yani x eksi bir bölü x artı bir ile iki x artı dört bölü x artı biri topluyorum.
Paydalar aynı olduğu için direkt payları topluyorum. X ile iki x'in toplamı üç x, eksi bir ile dördün toplamı artı üç yaptı bölü x artı bir. Bakın yukarıyı üç parantezine alırsam x artı bir çıktı ortaya ve bunlar da sadeleşince ne geldi cevap? üç geldi. İşte arkadaşlar böyle bir durumda ben şu iki ifadenin toplamının üç olduğunu bildiğim için diyorum ki şu m olsa m artı iki x artı dört bölü x artı bir eşittir üçten m'i karşıya atın. Bu ifadeyi ne bulacaksınız? üç eksi m bulacaksınız. O halde içerideki ifadeye m dedim. Bu durumda fonksiyonum fm eşittir. Dışarıdaki ifade ne oldu m cinsinden? üç eksi m oldu. Bir nevi değişken değiştirme yaptık. Ama ne zaman yaptık? Toplamlarının ya da başka bir işlem de olabilir. Çıkarma olur ya da bir sayıyla çarpıp toplama çıkarma olabilir. Sonucu bir reel sayı geldiği zaman, yani bilinen sabit bir sayı geldiği zaman değişken değiştirme yaptık. Ve fonksiyonumuz daha basit bir formata dönüştü bakın. Artık eksi iki ve dört değerlerini bulmak daha kolay. F eksi iki eşittir üç eksi eksi ikiden beş geldi. F dört eşittir üç eksi dörtten eksi bir geldi. Bunları da toplarsak cevabımız dört olarak bulunacaktır. Üçüncü sorumuzda tanımlı olduğu değerler için fx fonksiyonu bize verilmiş ve f kök üç değeri kaçtır diyor. Şimdi x yerine direkt kök üç yazarak f kök üç değerine ulaşabilirim ama sağ tarafa bakıyorum arkadaşlar, on birinci kuvvet var, yedinci kuvvet var. Çok yüksek mertebeden ifadeler var. O zaman diyorum ki burada mutlaka önce bir düzenleme yapmam isteniyor benden. Burada çarpanlara ayırma kullanacağız şimdi. Ortak çarpan parantezini alıyorum. Bakın yukarıda x üzeri on bir, x üzeri üç var. Küçük olan kuvvetin ortak parantezini alabiliriz. Bu durumda fx eşittir x üzeri üç parantezini aldığımda içeriye ne yazacağım? Bu terimlerin x üzeri üç ile bölümünden elde edilen sonuçları. X üzeri on biri x üzeri üçe bölersem kuvvetleri çıkarın. X üzeri sekiz oldu. X üzeri üçü x üzeri üçe bölersem bir oldu. Bölü aşağıyı da x üzeri üç parantezine alıyorum. X üzeri yediyi x üzeri üçe bölerseniz kuvvetleri çıkarın. X üzeri dört eksi yine x üzeri üçü x üzeri üçe bölüyorum. bir oldu. Bakın bu x üzeri üçler sadeleşti. Ne kaldı geriye? Fx eşittir. Yukarıda x üzeri sekiz eksi bir kaldı. Bunu da şöyle düşünün arkadaşlar. X üzeri sekiz aslında x üzeri dördün karesi değil midir? Kuvvetin kuvveti olunca ne yapıyorduk? Kuvvetleri çarpıyorduk değil mi? E bir de zaten üstüne ne yazarsan yaz hep bir olacağı için yine birin karesi olarak düşünelim. Dolayısıyla bakın şöyle oluyor. X üzeri dördün karesi eksi birin karesi. Bir şeyin karesi eksi bir şeyin karesi bize neyi hatırlatacak? İki kare farkını. Yani a kare eksi b kare. Neydi bu? A eksi b çarpı a artı b diye çarpanlarına ayrılıyordu değil mi? O halde arkadaşlar burayı şöyle yazıyorum. X üzeri dört eksi bir çarpı x üzeri dört artı bir bölü aşağıda da x üzeri dört eksi bir var. Hop bunlar da gitti ve ne kaldı geriye? Fx eşittir x üzeri dört artı bir kaldı. Şimdi bu aşamadan sonra artık daha düzenleme adına bir şey yapamayız. Şimdi x yerine kök üç yazıyorum bakın. F Kök üç eşittir kök üç üzeri dört değil mi? dördü de şöyle düşünün arkadaşlar. Karenin karesi değil midir dört? iki üzeri iki. Kuvvetin kuvvetinden çarp dördü elde ediyorsun. Artı bir. Peki karekökün karesini alırsam ne olur? Karekök ortadan kalkar, üç kaldı. Bir de yukarıda bir kare daha var. üçün karesini al, dokuz oldu. dokuz artı birden cevabımız on olarak bulunacaktır. Veya burayı şöyle de düşünebilirsiniz. Köklü ifadelerle alakalı bir özelliği hatırlatmak için bunu da söylemek istiyorum. Kök üç üzeri dört diye yazdın diyelim ki direkt. Bazen tam gelmeyebilir bu şekilde dört gibi. Bu durumda arkadaşlar kök üçü önce kök dışına çıkarırsınız. Şöyle ki köklü bir ifade kök dışına çıkarken kuvvetini kökün derecesine bölersiniz sayının ve bunu kuvvete yazarsanız. Kuvvetinde ne var? Gizli bir var. Kökün derecesinde ne var? Gizli iki var. biri ikiye böl, bir bölü iki. Bunu kuvvete yazarsın. Üzeri dört. Şimdi kuvvetin kuvveti oldu bu. Ne yapacaksın? bir bölü iki ile dördü çarpacaksın. bir bölü iki ile dördü çarpınca ne olur? üç üzeri iki oldu. Bu da nedir? dokuzdur. Bakın bu şekilde de elde edebilirsiniz arkadaşlar. Dördüncü sorumuzda her x y pozitif reel sayısı için bize f x virgül y şeklinde sıralı ikili olarak bir fonksiyon tanımlanmış. Ve diyor ki bakın f fonksiyonunda x yerine bunu, y yerine de bunu yazdığımızda çıkan değerle x yerine bir bölü a, y yerine de bir bölü iki artı bir yazdığımızda çıkan değerler birbirine eşit oluyormuş. Buna göre a değeri kaçtır diyor. Arkadaşlar normalde direkt x yerine ve y yerine, burada da x yerine bunu, y yerine bunu yazıp şu sağ taraftaki çıkan ifadeleri eşitleyerek yapabiliriz. Ancak hem yazdığımız değerler rasyonel hem de bana verilen değer rasyonel. Dolayısıyla burada çok karmaşık ifadeler karşımıza çıkabilir. Onun yerine diyorum ki acaba bana verilen şu fonksiyonda bir şeyler yapabilir miyim? Yani daha basit bir hale getirebilir miyim? Bakın pay kısmında x ve y olmak üzere iki tane terim var. Ben bunları ayrı ayrı şöyle bölerek yazsam paydadaki ifadeyi f x virgül y eşittir x bölü x y artı y bölü x y şeklinde ayırabilirim bunu. Buradan x'ler sadeleşti. Burada da y'ler sadeleşti ve f x virgül y ifadesini şöyle elde ettik. bir bölü y artı bir bölü x şeklinde. Bakın daha basit bir hale geldi. Burada toplamda ikişer tane x y varken burada birer tane x y oldu. Şimdi bu eşitlikteki ifadeleri yerine yazıyorum şu fonksiyonda. F bir bölü a artı bir virgül bir bölü a artı üç eşittir. X yerine bunu yazacağım. Y yerine de bunu yazacağım. O halde bir bölü y yani bir bölü bir bölü a artı üç yazdım. Artı bir bölü x yani bir bölü bir bölü a artı bir oldu. Bunları ters çevirip çarparsam a artı üç artı a artı birden iki a artı dört olarak buluyoruz arkadaşlar birinci ifademizin görüntüsünü. Gelelim ikinci ifademize. F bir bölü a virgül bir bölü iki a artı bir. X yerine bir bölü a, y yerine de bir bölü iki artı bir yazacağım. O zaman yine buradayız arkadaşlar. bir bölü y yani bir bölü iki artı bir artı bir bölü x yani bir bölü bir bölü a. Ters çevirip çarparsak iki a artı bir artı a'dan üç a artı bir olarak sağ taraftaki ifademizi de bu şekilde bulmuş oluyoruz. Bunlar bana birbirine eşit verilmiş. O zaman bu ikisini birbirine eşitliyorum. Bu durumda iki a artı dört eşittir üç a artı birden iki a'yı sağ tarafa biri sol tarafa attım. A eşittir üç olarak bulunacaktır. Yani cevabımız C şıkkı. Beşinci örneğimizde a bir reel sayı olmak üzere reel sayılar kümesi üzerinde tanımlı fx fonksiyonu bu şekilde verilmiş. Bu fonksiyon için şöyle de bir eşitlik tanımlanmış. Buna göre a değeri kaçtır diyor. Arkadaşlar direkt x yerine bakın, şu bana verilen değerleri yerine yazıp bu denklemi oluşturacağım. X yerine a artı bir yazıyorum. Bu durumda şu x'i kaldırıp yerine onu koyacağım. A çarpı a artı bir eksi dört eşittir. Şimdi x yerine a artı iki yazıyorum. Bunu kaldırıyorum. A çarpı a artı iki eksi dört artı, şimdi x yerine üç yazıyorum. A çarpı üç eksi dört şeklinde oldu. Şimdi bu eşitliği düzenleyelim. Şu a'yı içeri dağıtıyorum. A kare artı a eksi dört eşittir. Bu a'yı içeri dağıtıyorum. A kare artı iki a eksi dört artı üç a eksi dört oldu. Bakın şu a kareler sadeleşti. Karşılıklı birbirlerini götürdüler. Şu iki eksi dört de birbirini götürecektir. Sol tarafta ne kaldı? A kaldı. Sağ tarafta iki a ile üç a'yı topla beş a kaldı. Eksi dört kaldı bir de. A'yı bu tarafa, eksi dördü bu tarafa at. dört eşittir dört a oldu. Buradan da a eşittir bir olarak bulunmuş olacaktır. Ve geldik bu dersimizin son sorusuna. Reel sayılarda tanımlı f fonksiyonu bu şekilde verilmiş bize. F a artı bir eşittir eksi altı eşitliğini sağlayan a değeri aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi burada daha önceki sorularda yaptığımız gibi şunu düşünebilirsiniz. X yerine içeride ne yazarsam a artı bir olur içerisi ve bu içerideki ifadeyi a artı bire eşitleyebilirsiniz. Ancak bu soruda bu işin zor tarafı. Bunun yerine şu içerideki ifadede bir düzenleme yapacağım. iki üzeri eksi x ne demek aslında? F bir eksi bir bölü iki üzeri x demektir değil mi? Kuvvet negatif olunca ne yapıyordun? Tabandakini ters çeviriyordun çarpmaya göre ve kuvvet pozitif oluyordu. Sonra burada payda eşitleme yapıyorum bakın. F bir ile iki üzeri x'i çarptım. iki üzeri x eksi bir. Bu eksi birin eksisi bölü iki üzeri x'i elde ettim. Şimdi sağ tarafı yazıyorum. iki üzeri x eksi bir bölü iki üzeri x çarpı, bakın bir sayının kuvvetinde toplam ya da fark halinde birden fazla terim varsa bu aslında tabanları aynı olan üslü sayıların çarpımından geliyordur. Ya da bölümünden de diyebiliriz. Dolayısıyla ben tersten düşünürsem bunları çarpım olarak yazabilirim. iki üzeri x ile iki üzeri eksi biri çarpmışım burada. Bakın tabanlar aynı, kuvvetleri topluyorsun, bunu elde ediyorsun. Şimdi sol tarafı yine aynen yazıyorum. iki üzeri x eksi bir bölü iki üzeri x eşittir. Burada küçük bir hamle daha yapacağım bakın düzenlemek adına. Sadece şu ifadeyi rasyonel olarak bir bütün olarak yazacağım. Arada çarpma olduğu için ayırabilirim bunu. iki üzeri x eksi bir bölü iki üzeri x çarpı bir bölü iki üzeri eksi bir. Bu şekilde ayırdım. Bakın dikkat ederseniz içerideki ifadenin aynısı burada var. O zaman ben bu içerideki ifadeye m dersem bu da m olacak ve çok daha düzenli bir hale gelecek fonksiyon. Şuradan devam edelim. F m eşittir m çarpı bir bölü iki üzeri eksi bir de aslında nedir? bir bölü bir bölü ikidir. Ters çevir çarp iki yaptı. Yani m çarpı iki oldu. Şimdi artık bana verilen eşitliği kullanabilirim. F a artı bir ne demek? M yerine a artı bir yaz demek. Bu durumda f a artı bir eşittir iki çarpı m'i kaldırıyorum, yerine a artı bir yazıyorum. F a artı bir bana ne vermiş? Eksi altı. O halde eksi altı eşittir iki çarpı a artı bir. iki ile eksi altıyı sadeleştir. Eksi üç eşittir a artı bir. Buradan biri sol tarafa at. Eksi üç eksi birden a eşittir eksi dört olarak bulunuyor arkadaşlar. Evet, üçüncü dersimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Sorularla alakalı aklınızda kalan bir soru işareti varsa veya farklı bir çözüm yönteminiz varsa herhangi bir soruyla alakalı bunları yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde fonksiyon türleriyle ilgileneceğiz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.